Şu uç tarafta yer yok. Burada var. Uç tarafta yer yok. Bizim işi bizim kafamıza göre olacak. Sizin ya da onun değil. Yani malını boya, antipasını boyanı yap, gel.
Yarısı gölge, yarısı güneş.
Bak sil taşları Osman.
Kafam şişti reis.
Ha taşları sil Osman. Yok yok şeylerin künklerin üzerlerini.
Hı. Alayım iyice.
Ondan şey al, ot al, ondan ot al.
Otlar gözükmesin.
Kır künklerini.
Dur bunları çıkartayım buradan.
Çıkart onları.
Dur kötü.
Bak şu tarafa. İndir yani. Burası böyle. Benim baktığım yere bak şurası.
Kendi makinemi açmayalı var ya.
Şuraya. Benim baktığım yere.
2 sene olmuş. Sonra şu duvarın yanından böyle alsak şu
Buyur abi.
Değiştirdim. Buraya çek azıcık.
büyükler var ya, duvarı dayalı. Onun yanından istersen şu duvara doğru alalım. Duvar ve malzeme. Bu şeylere damlanı kaçtı mı Alparslan Bey?
Abi biz her yere karışma bak
Yukarıya.
Yok açmadık, açacağız onu. Aderansını bekliyorduk, açacağız onu. Kazmayla hiç ona uğraşıyormuş gibi yapın.
Ne yapacağımı biliyor musun? Diyor.
Evet abi, şu taraftaki 40-60 var ya. Ya bütün bu imalat bok edecek. Şu yukarıdakini de sökeceksin. Şef o ağır bir iş. Sana bir şeyler konuşuyoruz. Burada bir şeyi konuşacağız.
Yamulttu kamerayı.